Hepinize merhaba arkadaşlar. Haz Veren Yemekler YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte tam kışa uygun rengarenk ve bir o kadar da lezzetli bir salata yapacağız. Salatamızın ana malzemesi kırmızı pancar. Şöyle kırmızı pancar şekeri. Onu aynen patates haşlar gibi haşlayacağız. Eğer ki büyük boysa böyle ikiye dörde bölerek daha çabuk haşlanmasını sağlayabilirsiniz. Diğer malzemelerimi ben açıklama kısmına da yazacağım ama sırayla doğrarken size anlatacağım. Şimdi öncelikle kırmızı pancarımı haşladım. Şöyle bir derin kabın içerisine alacağım. Evet, pancarlarımı şöyle kenara bırakacağım. Soğusun. Ondan sonra küp küp doğrayacağım. Ben şimdi diğer malzemelerimi sayacağım. Şöyle üç dal yeşil soğanım var. Yarım demet, biz aşotu diyoruz. Genelde kişniş diyenler de var. Şöyle yarım demet kişmiş, kişnişim var. Böyle şu bir demetin üçte birisi dereotu. Bir bardak haşlanmış mısır. Şöyle yarım çay bardağı nar ekşimiz var. Bir yarım da limonumuz var. Ben şimdi bu malzemelerimi şöyle ufak ufak doğrayacağım. Doğradığım malzemeleri böyle derin bir kabın içerisine alacağız. Evet, bu aşotu gerçekten hem kokusu hem lezzeti inanılmaz, çok güzel bir farklı bir yeşillik. Deneyenler mutlaka bilir. Ayran çorbasında falan da çok güzel lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Evet, en son dereotumu doğruyorum.
Yeşilliklerimi tamam doğradım. Şimdi ben haşladığım pancarları şöyle bir kabuğunu soyacağım. Şöyle zaten incecik bir kabuk oluyor üstünde. Onları soyacağım. Böyle küp küp doğrayacağım. Evet, inanılmaz güzel, kolay bir salata o ve sofralara çok renk katan güzel, farklı bir salata. Mutlaka deneyin. Evet arkadaşlar, kırmızı şeker pancarlarımı doğradım. Şimdi şöyle doğradım, yeşilliklerin üzerine boşaltacağım. Bakar mısınız şu rengin güzelliğine? Şeker pancarımı döktüm. Şimdi de üzerine haşlanmış mısırları ekliyorum. Şöyle yarım limon sıkacağız üzerine. Evet, şimdi karıştırıyoruz. Evet, yarım çay bardağı nar ekşisi de ekliyorum. En çok lezzet katan nar ekşisi ve şöyle aşotu olmazsa olmazımız. Bakar mısınız şu rengin güzelliğine? Gerçekten sofralara bir farklılık katıyor. İnanılmaz güzel görünüyor ve tadı da bir o kadar güzel. Şöyle iyice karıştıralım. Bir salata tabağımıza dökelim.
Evet arkadaşlar, salatam hazır. Şöyle siz üzerine bir çimdik tuz da atabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir salata ve inanılmaz besleyici. Ben ilk yediğim zaman gerçekten hayran kalmıştım tadına ve sizlerle de paylaşmak istedim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer ki tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki farklı tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.